Gel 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 gel. Paket servis var da şimdi sen o siparişleri bir şu adrese götürüver.
Anneciğim tamam da bizim motosiklet bozuk ki ben nasıl taşıyayım bunu?
O gidersin gidersin bak öyle. Hadi gidersin. Hadi. Hadi.
Peki anne. Zola beni de beklesene. Benim de birkaç siparişim var da. Beni de atar mısın?
At, at, atarım tabii tabii atarım ama dur. Önce kask. Al bunu.
Tamam.
Bunu ver. Adres bu.
Hı hı.
Tamam. Onu, onu da. Takabildin mi?
Yapamadım.
Bir saniye bekle.
Oldu mu?
Oldu. Hadi gidelim.
Tamam.
Hı. Tamam.
Evet.
Şey ama bana sıkı tutun olur mu?
Tamam.
Oğlum önüne bak sen. Önüne bak buraya. Bu tarafa. Hayatta hiçbir zaman geçmişi düşünmeyeceksin. Hadi koçum be. Tamam. Hadi. Anladın sen. Ben kebabına bir bakayım senin pişmiştir şimdi. Sağ ol baba.
Spagettin hazır. Ahmet kardeşim.
Afiyet olsun. Ben senin kardeşin değilim.
Balonlara yakışmış.
Hı. Ben de çok sevdim.
Neyse afiyet olsun sana.
Ayşe'cim nar ekşisini unutmuşsun ya.
Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak haklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmak da varmış maalesef. Bana bıraktıklarınla teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak haklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmak da varmış maalesef. Bana bıraktıklarınla teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
Ben döndüm.
İyi ki döndün.
Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere.
Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur?